Şu anda Ozan Workout'la beraberiz. Kendisine yarışmayla alakalı bazı sorular soracağım. Öncelikle seni tanımayanlar için kendini çok kısa bir şekilde anlatabilir misin?
Ben Ozan Workout, yaklaşık 6 yıldır Calisthenics branşı ile ilgileniyorum ve bu kapsamda da Türkiye'nin Calisthenics popülasyonunu arttırmak için 100'den fazla hepsi dahil etkinlik, buluşma, yarışma, organizasyon ve bu tarz fuarlara katılmaya teşvik ediyorum insanları.
Eline sağlık.
Aynı zamanda kendim de bir Calisthenics atletiyim. Bununla birlikte de Ozan Workout bu şekilde.
Yarış nasıl geçti? Beklentini karşıladı mı?
Şöyle yarışma çok güzel geçti. İlk turdaki performansımdaki beklentimi yaptım. Ha, normalde insanlar beklentinin altında üstünde kalır. Ben abi bunu hayal ediyordum, bunu yaptım gerçekten. Final roundu birazcık daha tecrübe ve kondisyon dayalı. Onu gerçekten yarışma tecrübesi olan insanların yapabileceğini düşünüyorum. Yoksa diğer türlü çok nefes nefese kalıyorsunuz. Beyin adrenalin üretiyor, nefes alışverişten ağzınız kuruyor. O da performansı olumsuz etkiliyor. Ama ben tam ucu ucuna her şeyi bitirdim.
Ya böyle vücut artık neresi pump olacak ona kafası karışıyor herhalde yani. Sırt, göğüs, bacak.
Aynen öyle, aynen öyle. Göz kararması bile olabiliyor yeri yere.
Peki en zorlandığınız hareket hangisiydi burada?
Benim için aslında kopmadım.
Nerede koptunuz yani?
Ya, tam beklentim dedim ya. Hepsi tam bana göreydi gerçekten.
Senelerdir bu işi yapıyorsunuz artık.
Aynen güzeldi ama final turu için röportajların farklı olabilir bu arada, bilginiz olsun.
<laughs> Doğru. O zaman röportaj bile veremeyebilirsiniz.
Veremeyebilirim büyük ihtimalle.
Rakipleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz şu anda?
Şöyle söyleyeyim, rakiplerim zaten Türkiye şampiyonalarında dereceler yapmış kişiler. İşte bu az önce Ensar Pekdemir'i görmüşsünüzdür. Yani son 8 şampiyonanın herhalde birincisi. Rakiplerim çok sağlam. Bununla birlikte ben bir dönem Calisthenics'i bırakmıştım 6 ay kafa resetleme amacıyla. Tam bir ay adam akıllı antrenmanlara başladım. Yarışma haberini gördüm. Dedim katılayım. Yani rakiplerim gerçekten zorlu. İlk üçe girebilirsem benim için başarı.
İnşallah hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Ben bu röportaj için de ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Kendinize çok iyi bakın.
YouTube kanalınız neydi bu arada?
Mesut Can Tuncay.
Tamamdır. Tamamdır. Takip edeceğim.
Sağ olun. Sizin takip etmeniz de benim için önemli.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.